Evet arkadaşlar, Çap Yayınları dokuzuncu sınıf tarih fasikülünün ilk bölümünü sizlere anlattım. Gelin şimdi hep beraber bu bölümle ilgili etkinlikleri çözelim. Uygulama alanı birin ilk etkinliğiyle başlıyoruz. Aşağıdaki birinci kutuda verilen bilgilerle ikinci kutuda verilen kavramları eşleştiriniz. Başlayalım birle. Tarihçinin tarafsızlık içinde belgeleri incelemesidir. Neydi tarafsızlık arkadaşlar? Tabii ki objektiflikti. Yani tarihte tarafsız olmak, objektif, nesnel olmak değil mi? Kendi duygularımızı ne yapmıyorduk? Katmıyorduk, tarafsız oluyorduk. Geçelim ikiye. Tarihsel olayların öznesidir. Tarihsel olayların öznesi kimdi? Tabii ki insandı değil mi? İnsan faaliyetleri tarihsel olayların öznesiydi. Hemen buraya da G'yi yazalım arkadaşlar. Geçelim üçe. Geçmişteki olayların zamanını belirtmektedir. Zaman bilimi neydi arkadaşlarım? Tabii ki kronolojiydi. Buraya da ne yazıyoruz? Hemen A harfimizi ekleyelim arkadaşlar. Geçelim dörde. Fen bilimlerinde kullanılan, tarih biliminde kullanılmayan yöntemdir. Bakın hangi yöntemdi bu? Deney ve gözlem yöntemiydi, metoduydu. Çünkü tarih geçmişte kaldı. Tekrar edemiyorduk. Bunu fazlaca vurgulamıştık. Geçelim şimdi beşe. Yazılı bir kaynak çeşididir. Değil mi? Tarihte kaynaklar yazılı, yazısız, bakın sözlü, görsel, işitsel diye ayrılıyordu. Yazılı kaynak çeşidi burada hangisi? Tabii ki tabletler arkadaşlarım. Hemen buraya ne yazıyorum? B'yi ekliyorum. Geçtik altıya. Yönetim biçimleri ve dış politika gibi konuların dahil olduğu alandır. Hangi alan bu? Siyasal alan. Değil mi? Tarihte birçok alan vardı. Siyasal, sosyal, ekonomik, kültürel, mimari. İşte bunlardan biri de yönetim biçimleri ve dış politikayı inceleyen siyasal alandı. Geçtik yediye. Başka toplumların değer yargılarını, dünyaya bakışlarını anlayabilme yeteneğiydi. Yani başkasının yerine kendimizi koyup onların hissettiklerini hissedebilme yeteneği neydi? Empati arkadaşlar. Empati yeteneği değil mi? Keşke hepimiz bu yeteneğimizi geliştirebilsek. sekize bakalım. Geçmişteki başlangıcı ve bitişi tam olarak tanımlanabilen eylemlere denir. Bu da ne arkadaşlar? Tarihsel olay. Yine ben hemen buraya bir E yazdıktan sonra size bir hatırlatma yapayım. Tarihsel olay ve olgu vardı. Neydi olay ve olgu? Bakın olayın tanımı zaten burada var.
Başlangıcı ve sonu kesin belli olan durumlardı. Yani mesela Malazgirt Zaferi'ydi. Bir de olgular vardı. Üzü uzun bir süreçte ortaya çıkıyordu. Başını ve sonunu net kesin çizgilerle belirleyemiyorduk. Mesela Anadolu'nun Türkleşmesiydi, hatırlayalım. Geçtik dokuza, milli bilinci oluşturarak toplumun birlik ve beraberlik içinde olmasını sağlar. Bu neyi tabii ki? Tarih bilimi, değil mi? Ortak bir kültür oluşturmamızı da sağlıyordu. Lütfen unutmayalım. Ona bakalım, sözlü bir kaynak çeşididir. Destanlar, şiirler, efsaneler, mitoslar nasıl kaynaklar? Sözlü kaynaklar. Hemen buraya da neyi ekleyelim? F'yi ekleyelim arkadaşlar. Böylece birinci bölümü sizlerle tamamlamış olduk.